Babamızın evimizden uzak olduğu yıllarda sürekli bir tedirginlik ve huzursuzluk yaşıyorduk. Üç kardeşiz ve köy evimizde ben annemin yanında yatarken, abilerim yan odada uyuyordu. O zamanlar 13 yaşındaydım, yani hayatımda bir şeyleri yeni yeni anlamlandırmaya başladığım yaşlardaydım. Duvarlarımız beyaz kireçli ve geceleri korkmayalım diye bir gaz lambası kısık ateşte sürekli yanardı. Uyuyamadığımda yanan ateşin tavana yansımasına izler dururdum. Ancak duvarlar beyaz olduğundan az ışıkta olsa, odada her şey seçilebiliyordu. O gün de aynı şekilde yatağa gireli birkaç saat olmasına rağmen ben uyuyamamıştım, tavana bakıyordum. O sırada odamızın kapısı açıldı, içeri kafasında şapka olan bir adam girdi. Babam evde olmadığı için, dayım köyümüze gelerek sık sık bizde kalırdı. Yine geç vakitte o geldi diye düşündüm. Fakat adamın arkasından odaya bir kadın girdi. Adam önde, kadın arkada, gaz lambasının asılı olduğu duvara doğru yürüdüler. Kadın beyaz bir elbise giymişti, siyah saçları beline kadar uzanıyordu. Hiç konuşmadılar ve lambanın yanında durdular. Her ikisi de bir süre, lambanın fanusunun içine baktılar. O anda yüzlerini çok net görebilmiştim. Aman Allah'ım, bu kişileri tanımıyordum. Dayım olmadığını anladığımda korkudan dilim tutulmuştu. Ardından adam gaz lambasının ışığını biraz açtı. Her şeyi artık daha net görebiliyordum. Lambayı açtıktan sonra yine, o önde kadın arkada yürüyerek odanın penceresinden dışarı çıktılar. İşte o anda anne diye bağırarak ağlamaya başladım. Annem hızla elimi tuttu. Oğlum sen de gördün mü? Korkma dedi. Bu olaya odada bulunan annem ve ben aynı anda şahit olmuştuk. O gece korkuyla birbirimize sarılarak, sabaha kadar gözümüze uyku girmedi. Bu olayı kimseyle paylaşmadık, sırrımız olarak uzun bir süre içimizde yaşadı.